Kerim Bey, iyi misiniz?
İyiyim Cüneyt, İyiyim. Tabii ne kadar iyi olunabilecekse işte. Bu arada seninle fazla ilgilenemedik. Nasıl, alışabildin mi işine?
Aslında bakarsanız pek fazla çalıştığım söylenemez. Yani kapının önünde bekliyorum öyle.
Biliyorsun, bu aralar aklımın ucundan bile geçmeyecek şeyler oldu.
Ee, şimdi nereye gidiyoruz peki?
Şirkete.
Tamam efendim.
Sen nerede kalıyorsun Cüneyt? Şehir dışından geldiğini söylemiştin. Gerçi epeydir ortalarda yoktun ama.
Şimdilik bir otelde kalıyorum ama daha sonra kendime kalacak bir yer bulacağım.
Anladım. Beni şirkete bıraktıktan sonra sen eve dönebilirsin. Ben akşama geç geleceğim, tamam?
Tamam, olur Kerim Bey. Gel, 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 gel. Geç, geç.
Suzan?
Ya hazır kimse yokken vakit geçirelim biraz ha.
Ya delirdin mi sen? Kerim Bey falan evdeler. Ya biri gelirse?
Ya kimse yok. Kerim Bey evde değil. Mehmet de geldi, Sinan'ı getirmemiş. Evde sadece Kerim Bey'in annesi bir de Selda Hanım var. Senin annen de mutfakta çalışıyor.
Ya annem gelirse?
Ya kimse gelmez.
Bunlar akraba değil mi ya?
Sinan.
Annem.
Sinan.
Anne, ambulans çağırın. Annem. Anne.
Annem. Çok, çok özür dilerim. Özür dilerim. Son günlerinde seni çok üzdüm. Üzerimdeki emeğini hiçe saydım. Affet beni. O kadın bu evden defolup gidecek.
Nesrin benim.
Kerim.
İyi misin sen?
İyi gibi mi görünüyorum? Otursana.
Yok, oturmayayım ben. Bir yere çıkmayın. Burada kalın, olur mu? Ben seni sonra arayacağım.
Selda. Selda kendine gel. Selda bak bana. Selda. Selda'cığım ver elini.
Ah kızım ah.
Selda'cığım hadi iç şunu. İç. Selda. Selda. Selda sakin ol. Selda bana bak. Selda. Selda.
Kızım çabuk dil altını getir.
Ben bunu hak etmedim. Ben bunu hak etmedim. Ben bunu hak etmedim. Ben bunu hak etmedim. Selda. Elim. Selda'cığım. Selda.
Ben bunu hak etmedim.
Allah'ım, bu evde böyle olaylar olacak kimin aklına gelirdi İpek?
Sakin ol, sakin ol abla. Sakin ol Emine abla.
Selda Hanım, Selda Hanım resmen Nesrin'i öldürecekti, görmedin mi? Böyle, böyle bir şey nasıl yapar Kerim Bey, nasıl yapar böyle bir şey?
Hiç beklemediğin insanlar bazen hiç beklemediğin şeyler yapabiliyor Emine abla. Zaten Nesrin'in altı olduğu belliydi.
Yok yok yok, ben Nesrin'in her şeyi beklerim ama Kerim, Kerim Bey'e hala inanamıyorum. Ben İpek nasıl yapar böyle bir şey? Ya ben bu kadar etkilenmişken Selda Hanım'ın acısını düşünsene, bir tahmin etsene sen Selda Hanım'ın acısını.
İlahi adalet. Herkes yaptığının bedelini er geç ödeyecek.
Herkes bir yana savruldu. Herkes gitti. Beren, Beren ve Sinan öğrenince ne yapacaklar? Ne, ne yapacaklar Beren ve Sinan öğrenince? Yıkılacaklar İpek, düşünsene onları sen.
Emine abla, insanoğlu ölümün acısına bile alışabiliyor. Yapacak bir şey yok.
İpek sen, sen, sen nasıl bu kadar olgun olabiliyorsun? Ha? Ben yok olamıyorum. Çok güçlü bir kızsın sen, ben olam, olamıyorum ben öyle.
Selda'cığım daha iyisin değil mi?
Yalnız kalmak istiyorum Handan.
Ama Selda...
Handan lütfen. Ben bunu hak etmedim. Onun için canımdan kanımdan olan evladımdan vazgeçtim. Sırf evliliğim bozulmasın diye. Kerim.
Böyle olsun istemezdim Selda.
Genç ve güzel olduğu için seni etkiledi.
Gözünü kör etti. Gerçekleri öğrendiğinde çok pişman olacaksın.
Ben kimseyi üzmek istemiyorum. Ama mutsuzum Selda. Ve hayatıma böyle devam edemem.
Hayır Kerim. Benden ve çocuklarından vazgeçemezsin. İnanamıyorum. Yuvamı bozan kız yüzünden seni terk edeceğimi mi sandın? Seni kandırmış olabilir. Eve ilk geldiği günden itibaren tek amacı seni elde etmekmiş. Gerçekleri gör Kerim. Bunu bize, bunu çocuklarıma yap olur mu?
Ben boşanmak istiyorum Selda. Ve bu konuda kararlıyım. Üzgünüm.
Bunu bana yapamazsın!
Selda. İyi misin? Selda.
Yaptıklarımın bedelini ödüyorum Handan. Yuvam dağıldı.
Bunu bize nasıl yaparsın baba? Sen bizim kahramanımızdın.
Kime bakmıştın delikanlı?
Şey, ben Nesrin'i görecektim de burada mı kalıyor acaba?
Kimse yokken bir bardak çay içelim ha.
Kimse yok mu?
Hı hı. Meryem şeye gitti, Handan Hanım'a gitti. İpek de ne bileyim ben içerilerde bir yerlerde dolanıyordur. Ay dur sahi sen ne yaptın bu evrak işine?
Ay onları daha halledemedim anne. Önce seninle gidip kimliklerimizi çıkartmamız gerekiyor.
Kerim Bey sizi görmek istiyor.
Aa, Kerim Bey evde mi?
E, evet, evraklarını unutmuş. Onun için geri geldi. Salonda sizi bekliyor.
Ay tamam. Hadi anne. <clears throat> Cüneyt.
Cem'den başka akrabanız olduğunu bilmiyorduk.
Akraba mı?
Ee, evet. Cüneyt'le biz kapıda karşılaştık. Akrabanız olduğunu söyledi.
E, tamam canım, bu kadar süredir görüşmüyoruz ama böyle şaşkın durmanıza da gerek yok değil mi Fatma yengeciğim? Bir hoş geldin demeyecek misin?
Değil mi? <laughs> Hoş geldin Cüneyt.
Hoş geldin.
İpek. Kızım çalışma odamdan cüzdanımla dosyayı getirir misin lütfen? Kalacak yerin var mı bu arada Cüneyt?
Ee, hayır efendim.
O zaman biz Kerim Bey ve ailesini daha fazla rahatsız etmeyelim. <clears throat> Bahçeye çıkalım değil mi?
Teşekkür ederim İpek. Anne, ben çıkıyorum, görüşürüz.
Görüşürüz oğlum, hayırlı işler.
Sağ ol.
Gelsene Cüneyt'ciğim.
E, Cüneyt hadi yavrum. Gel yavrum gel. E, gel çocuğum. E, annen ne yapıyor Cüneyt?
Ne yapsın? Sürünüyor. Tekrar apartman kapıcılığına başladı.
Bunların hepsi bir tuhaf.
Akrabalar ama belli ki birbirlerini sevmiyorlar.
Allah Allah. İkisi de çok şaşırdı. Sanki aralarında bir sorun var gibiydi ama.
Hesaplaşma zamanı geldi Nesrin Hanım.
Cüneyt ne olur biraz sakin ol lütfen.
Ne sakin olacağım lan? Bu kolye yüzünden ben hapislerde yattım. Annem senin yüzünden tefecilere borçlandı. Hala ne sakin olayım ha? Hadi yürü.
Allah'ım nedir bizim bu başımıza gelenler? Bir bu kalmıştı gelmedik.
Kimdi o? İkiniz de hayalet görmüş gibiydiniz. Hiç sevmediğiniz bir akraba galiba.
Sana ne be? Tasası sana mı düştü? Sen git kendi işine bak. Fesatlık yapma bana.
Fesatlık mı? Ben mi?
Ya bana bak. Zaten cinlerim tepemde. Çık git buradan. Alırım şimdi seni ayağımın altına. Ha. Allah'ım ne yapacağız biz ya?
Utanmadan o kolyeyi bir de boynunda mı taşıyorsun? Lan ne biçim insansın lan sen? Ha? Şu kolye yüzünden beni hapse attırdın kızım sen. Bir de utanmadan arkamdan iş çeviriyor gibi kolyeyi boynunda mı taşıyorsun?
Cüneyt, Cüneyt ben çok korkmuştum. Ya beni suç ortağın zannedecekler, hapse atacaklar sandım. Yemin ederim tek sebebi buydu.
Lan sen benimle dalga mı geçiyorsun? Kızım şu kolyeyi verseydin polis işin içine karışmayacaktı.
Ya Cüneyt seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun. Niye böyle yapıyorsun?
Bilmiyorum ya. Beni ne kadar sevdiğini bilmiyorum. Ulan beni sevseydin nezarethanelere attırır mıydın? Geberteceğim ulan seni. O patronuna her şeyi teker teker anlatacağım. Senin ne kadar pislik bir hırsız olduğunu herkes bilecek. Anladın mı?
Cüneyt, ya bak biz bu evde hizmetçilik yapıyoruz. Eğer öğrenirlerse gidecek yerimiz yok, kalacak yerimiz yok.
Kimin umrunda? Ulan ben hapse girdiğimde senin umrunda mıydı? Lan seni var ya, seni harbiden gebertirim.
Cüneyt, e, Cüneyt ev çalışanı bize bakıyor. Lütfen biraz sakin olur musun?
Nesrin. Nesrin, her şey yolunda mı?
Yolunda Mehmet. Bir sorun yok, sağ ol.
Cüneyt, bak sen şimdi git, ben sana her şeyi açıklayacağım, söz veriyorum. Yeter ki git, rezillik çıkarsa işten kovuluruz.
Bu yaptıklarının bedelini teker teker ödeyeceksin. Şunun için miydi lan beni hapse attırdın? Ha? Allah belanı versin senin. Telefonunu ver. Telefonunu ver! Bu numaradan beni ara. Nesrin, eğer bir yanlış yaptığını göreyim, duyayım. Andım olsun bu evi başına yıkarım.
Ne yapacağız Nesrin? Cüneyt nasıl buldu bizi, ne yapacağız?
Dur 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 bir sakin ol bak. Anne sordum ama hiçbir şey söylemedi, yani cevap vermedi. Bak böyle davranırsan herkesi çok şüphelendirirsin, tamam mı? Lütfen sakin olmaya çalış.
Ya az önce Cüneyt buraya girdi. Sen nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun Nesrin?
Ya rahat falan değilim. Rahat mahat değilim anne. İnan bana şu evden kaçıp gitmemek için kendimi çok zor tutuyorum. Ama Cüneyt çok öfkeli, yani ben de ne yapacağımı bilmiyorum.
Ne yapacağız? Nesrin ne yapacağız?
Dur. Dur bir saniye, bana bir izin ver, dur. Bak. İpek ve Meryem'i şüphelendirecek hiçbir şey yapmaman lazım. Ben Cüneyt'le konuşup onu ikna etmeye çalışacağım. Sen sadece normal davran.
Nasıl? Ya ne diyeceksin ona? Ya Nesrin nasıl ikna edeceksin? Çocuk senin yüzünden hapse girdi. Nesrin ne olur kalk. Daha rezil olmadan gidelim buradan kızım, yalvarırım sana.
Ya anne dur. Bir sakin ol. Ben Cüneyt'le konuşacağım. Ona göre gidip gitmeyeceğimize karar veririz, tamam mı? Bir dur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.